Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şöyle farklı, şahane bir kurabiye göstereceğim arkadaşlar. İnanın ki çok güzel, harika bir tadı var. Şöyle tarçınlı, Hindistan cevizli muhteşem bir lezzeti var arkadaşlar. Bakın, o kadar güzel, o kadar güzel ki ağızda dağılıyor. Mutlaka yapmanızı, bir defa dahi olsa yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Ve sonra zaten artık bağımlısı olacaksınız. Harika bir kurabiye çünkü. Şimdi dilerseniz tarifimize beraberce geçelim. Arkadaşlar ilk önce kaseme 125 gram tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Ben margarin kullandım. 125 gram margarin koydum. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Bir tane yumurtanın sarısını kullanıyorum. Beyazını dışına kullanacağız arkadaşlar. Şöyle aldım. 2 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Şimdi bir çay kaşığı tuz ilave edeceğim. Şöyle. Tarçın ilave edeceğim. Şahane bir kurabiye oluyor. Tavsiye ederim. Bir kere en azından deneyin. Mutlaka sürekli yapacaksınız. Şöyle bir tatlı kaşığı, tepeleme olmasın arkadaşlar. Birazını alıyorum. Şöyle. Bir tatlı kaşığı tarçın ilave ettim. Hindistan cevizi ilave edeceğim. Yine bunu da bir yemek kaşığı ilave ediyoruz. Şöyle yemek kaşığımı alayım. Bir tepeleme yemek kaşığı. Şöyle Hindistan cevizimi de ilave ettim. Şahane kokuyor. İnanın ki harika kokuyor. Ben bunu elimle karıştıracağım.
Şimdi arkadaşlar unumu ilave edeceğim. Evet, unumu da alayım. Unumu ilave ederken de bir pakette kabartma tozu ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle kabartma tozumu da ilave ettim. Önce şöyle bir karıştırayım. Tüm malzemeler şöyle bir karışsın arkadaşlar. Tekrar un ilave ediyorum. Un miktarı vermiyorum. İçindeki malzemenin yoğunluğuna göre, çokluğuna göre. Çünkü bazı ölçüler birbirini tutmuyor. Ben şimdi yoğuracağım. Size hamurunun nasıl olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar bakın çok güzel bir hamur oldu. Şöyle hamur birbirini tuttu. Yumuşak, gayet güzel bir hamur oldu. Şimdi şöyle istediğiniz büyüklükte alabilirsiniz. Şu şekilde yuvarlıyoruz. Şimdi hepsini bu şekilde yuvarlayalım arkadaşlar. Tekrar göstermeye devam edeyim. Kurabiyelerimi hazırladım. Şimdi şöyle alıyorum arkadaşlar. Önce yumurtanın akına şöyle, sonra da çörek otu ve susam karışımına şöyle batırıyorum ve tepsiye alıyorum. Sadece üst kısımlarını yaptım bu şekilde arkadaşlar. Bu esnada ben fırınımı da ayarladım. 180 derecede şu an ısınıyor. Bunları hazırladıktan sonra da şu şekilde ortadan şöyle bir çizik atıyorum. Artı şeklinde çizik atıyorum. Tekrar bakın. Bıçak ile de yapabilirsiniz arkadaşlar.
Hepsini hazırladıktan sonra bu şekilde de çizik atıyorum ve ısınmış fırına veriyorum. Arkadaşlar pişirdim. Bakın çok da güzel oldu. Şöyle dilerseniz bir tanesini de şöyle bakın, harika. İnanın ki kum gibi. Videonun başında da söylediğim gibi mutlaka yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.